Fanosu lazım. Yuvasını seven kadın için tahammül edilmeyecek bir zorluk, katlanılmayacak bir fedakarlık yoktur. Ben bundan şunu da çıkarıyorum. Adam işinden rahatsız oluyor, yoruluyor, çok yoruldum. İşini sevmiyor demektir. Herhalde bunu da okuyayım. Şuradan keserim. Geçmişin penceresiyle bu ana bakma. Bu çok önemli. Bir sürü şeyler var ya. Keşke yapmasaydım, keşke böyle seyredseydim, keşke, keşke, keşke. Niye keşke diyorsun? Niye o zaman öyle yaptın da şimdi keşke diyorsun? O zamandaki ilmin, kariyen, seviyen o öyle iktiza ediyordu. O zamanın doğrusu oydu. Şimdi niçin keşke diyorsun? Yükseldin, tamam mı? Yükseldin, ilmini artırdın. Ondan sonra o hadiseyi getiriyorsun bu mahkemeye, bu bilgiyle, bu donanımla şey yapıyorsun. Sargılıyorsun. Hayır, o zamanın senin doğruların oydu. Keşke demenin sebebi şu andaki sistemin onu yargılamaktır. Peki o hareketi şimdi yargılıyorsan, tamam mı? Şimdiki hareketini de yarın ne olacak? Daha terakki edeceksin. Bugünkü de yanlış çıkacak. Demek ki her bir zamanın hükmü vardır. Bırak. Günah işlemişsen tövbe et. Keşkelerle meşgul olma. Geçmişiyle meşgul olan hazırı kaybeder. Oturuyor. Ya yapmasaydık, gitmeseydik. Ya nerede dedim? Kör olansın. Kaç dakika oldu? 10 dakika. 10 dakika gitti. Olayı değiştirdin mi? Yok. Ama şöyle elini kaldırdı. Ya Rabbi, geçmişten bu yana ve bundan ahir ömrüme kadar niçin yaptın, niçin yapmadın sorularını bana sorma ve onları bana nasip etme. Neler varsa bunlardan, bunlara ait Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine onları affet. Merhamet et, onları bana sorma. Ben diyorum ki ya Rabbi, şeytan, cin, ervah habise, mevadi şerire, nefsi emmarenin vehim ve vesvesesinden sana sığınıyorum. Ya Rabbi neler isteyeceğimi, neler istemeyeceğimi bilmiyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam neler istemişse istiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nerelerden sığınmışsa ben de sığınıyorum. Ya Rabbi beni bana bırakma. Ya Rabbi ben beni unuttuğum zaman sen beni unutma. Ve Ya Rabbi gelecekte de geçmişte de niçin yapmadın, niçin yaptın sorularını soracak şeyleri bana nasip etme. Etmişsen onları da affet demeli.
Tamam. O zaman artık geçmişi yok. Geçmişte takılmak bugünü kaybetmektir, bataklıktır. Geçmişin penceresiyle bu ana bakma. Geçmişin olumsuzluklarını zihinde tutarak geleceğe gitmeye müsaade etme. Geçmişin malzemeleriyle geleceğe doğru gitme. Sen geçmişi ikide bir tutarsan, zihninden açığa çıkarsan, yani gündeme taşıyıp tekrarlarsan o tazeliğini korur. Meşgul olmaz ve ilgilenmezsen o geçmiş zaten enerji paketleri olduğundan uçar gider. Onu düşünerek çıkış kapılarını kapatıyorsun. Yani onu düşünerek ikide bir şey yaparak o zaten uçacak. Enerji paketidir geçmiş. Düşünerek uçma yollarını kapatıyorsun. İkide bir canlı duruyor. Onu tutmanın da en belirgin şudur, zaafı. Ahmet'e anlatıyorsun. Ya var ya Harun bana şöyle yaptı, Fatih böyle yaptı, Resul şöyle yaptı. Burada anlattın, orada anlattın. Her anlatmakta kuyudan üste çıkarıyorsun, canlı tutuyorsun. Artık şuur altına iniyor. Harun, Fatih bana şöyle yaptı, böyle yaptı. Resul, Fatih bana şöyle yaptı, böyle yaptı. Emre, Fatih bana şöyle yaptı, böyle yaptı. Yusuf bana böyle... Ne olur biliyor musun o? O küçük bir kuvvet olan, gücü olmayan, uçacak bir enerji olan bu. Anlata anlata, anlata anlata, anlata anlata kuvvet buluyor, şuur altına geçiyor. Artık terki mümkün olmuyor. Ondan olsa gerek ki gıybet haramdır. Gıybet haramiyetine uysaydı bunu yapamayacaktın. Harun, Fatih bana gıybet haram ya. Ama doğru söylüyorum. Doğru söylediğin için zaten haram. Bir de yalan söylüyorsan iftira zaten. Hiç mi demeyeceğiz? Mahkemede. Harun çare mi ben Fatih'in kötülüğünü anlatmaya? Yok. Mahkeme midir? Yok. Mahkemede anlatabilirsin. Ama kişiden kişiye anlatırsan Fatih'i kötülerken Harun'a, Harun'la Fatih'in arasını açıyorum. Ne demek istiyorum biliyor musun? Fatih benimle arası yok, senin de arası olmasın. Var ya öyle tipler yapılıyor. Fatih benimle dost olman için Fatih ile aranın açılması lazım. Bu Şialarda olur. Ali sevmen için Ömer'e buğz etmen lazım. El hubbu vel buzu Ömer vel hubbu Ali mi? Ali'ye muhabbet Ömer'e buğz da olur. El hubbu Ali vel buzu Ömer diye böyle bir teke şeyleri var onlar.
Şuur altına geçiyor derken kalbe mi iniyor?
İniyor aşağıya. Artık terki mümkün olmuyor. Terk edemiyorsun. İkide bir artık o seni şey yapıyor. Tekrar ede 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 güçlendi o. Tekrar ede ede, ustad da diyor, ustad diyor zaten. Tekrar ede ede onu güçlendiriyorsun. İnşallah bir günde rüya yaparız.